Yeni çıkan ve en çok satan kitaplardan söz ediyoruz. Ayşe Sarısayın'la babası Behçet Necatigil'e anlattığı kitabı Çok Şey Yarım Hâlâ hakkında konuşuyoruz. Kitapça başlıyor. Bir kızın babasının ardından onu anlatması zordur. Hele baba geride büyük ve önemli dizeler bıraktıysa. Behçet Necatigil'in kızı Ayşe Sarısayın bunu başarıyor Çok Şey Yarım Hâlâ adlı kitabında. Açılan kapıyı hemen kapatmak, karşılıklı gizlemekti bir şeyleri. Gelip gidenimiz olurdu ya, gülüşmeler bizden değildi. Behçet Necatigil'in kızı o, babasını yazmış, şiirlerine danışmış çokça, dizelerin rehberliğinde yol almış. Anılar ya da bir biyografi, bilmiyorum hangisini demek daha doğru, ikisinin bir bileşkesi diyelim. Ee, beni çok etkiledi açıkçası. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Çocukluktan bir babaya bakışla şimdi onu yitirdikten sonra bakış arasında herhalde çok belirgin bir fark var. Bunu aslında yazılarınızda da zaman zaman dile getiriyorsunuz. Biraz bundan söz edelim mi?
Evet, tabii birlikte olduğum yıllardaki baba algılamamla e, kaybettikten sonra işte yaşım ilerledikçe bir takım değişiklikler oldu. Burada sadece yaş değil sanıyorum. Ee, özellikle bu anıları yazarken ben bir anlamda babamla tekrar tanıştım. Ee, çok detaylara girdim. İşte onun benim tanık olmadığım yıllardaki hayatını araştırırken, onun çocukluğuna dönüp başlarken e, ve bugüne kadar gelirken onu galiba yeniden tanıdım.
Sanırım e, şiirlerinden de belli ipuçları yakaladınız bu çalışma sayesinde.
Evet, evet. Birlikte yaşadığımız yıllarda da oluşumuna tanık olduğumu söyleyebileceğim çok az sayıda şiir vardı ya da günlük ortak yaşantımızdaki sohbetlerinden aldığım ipuçlarıyla işte bu şiiri şu olayda yazmıştır gibi bir takım yorumlarım oluyordu ufak tefek ama tabii dediğim gibi babamla gerçekten tanıştım bu kitabın oluşum sürecinde ve belki ben bir takım şiirleri bir takım olaylara yakıştırdım da diyebilirim. Yani bazıları somut, gerçek ama bazıları bana o algılamaları getirdi. O anlamda da bir takım ufak tefek yorumlarım olmuş olabilir.
Behçet Necatigil genellikle zaten ipuçlarıyla tanınabilen biriymiş anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs> Çok kendinden açık vermeyen bir kişilik herhalde.
Evet, aslında çok içe dönük, suskun diyebilirim. İçine kapanık ama çok kısa sözcüklerle Kısa mesajlarla çok şey anlatabiliyordu.
E, zaten e, galiba onu şiirlerinden tanıma yoluna gitmek de biraz en çok şiirlerinde açılmış yine.
Evet, kesinlikle katılıyorum buna. Ee, zaten hep evdeki ortak yaşantımıza geliyorum. İşte bir şey sorduğumuzda yazdık falanca sayfada gibi yanıtlar alırdık. Yani şimdi onu öyle oturup uzun uzun anlatmak yerine işte iki dizeyle bize, yani gidin bakın orada ben anlatmıştım zaten. Anlayın şeklinde yanıtlar veriyordu, evet.
Bir de günümüzde sanatçı olmak için uçlarda marjinal olmak, aile yaşantısından uzak olmak gibi bir takım e, artık kanıksanmış, benimsenmiş şeyler var, saptamalar var.
Evet.
Behçet Necatigil bunların tersine son derece sıradan, normal bir hayat süren, çocuklarına son derece normal bir baba olmayı amaç edinmiş biriydi.
Evet. Evet, kesinlikle.
Biraz bundan söz edelim. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında ben orada çok çelişkiler yaşadım. Ee, işte çocukluğumda onu sadece işte baba olarak algıladım. Bir dönem geldi şiirlerini okudukça işte o çok büyük bir sanatçı falan gibi bir bakışım oldu ve bir takım şeyleri yakıştıramıyordum babama. Yani o işte onun çok böyle önemli işlerle uğraşması gerekirken işte o evdeki kaşar peyniri bitmiş gidip onu alayım falan gibi sıradan basit işlerle uğraşmasını pek yakıştıramıyordum. Öyle çelişkiler çok yaşadım ama sonra şiirlerini gerçekten biraz daha iyi yorumlamaya başladıkça ancak o sıradan yaşamla bu şiirlerin çıkabileceğini gördüm. Ee, farklı yani genelde tabii eserler yaşantıların ürünü oluyor. Babam sıradan insanı anlattı. Orta halli, işte geçim sıkıntısı olan, işte çocuk büyütmeye çalışan, büyük şehirde yaşamaya çalışan insanı anlattı. Çünkü yaşantısı da oydu. O yüzden e, farklı bir yaşantısı olsaydı bunlar çıkmazdı ortaya. O yüzden de iyi olmuş böyle <laughs> olması diyebiliyorum.
Peki şimdi bu kitap oldu, yazıldı, bitti. Şimdi nasıl bakıyorsunuz Behçet Necatigil'e?
Behçet Necatigil'e <laughs> şairim diye bakıyorum.
Hala.
Hala.
O kesin, o hep var.
Evet, galiba hep öyle olacak. Ee, başka şairleri de okumaya, anlamaya çabalıyorum. Ee, ama herhalde babam olduğu için onun yeri çok farklı. İşte bu kitapla da belki işte onun birkaç şiirinin daha iyi anlaşılmasına bir katkım olur diye düşündüm. Öyle bir şey amaçladım.
Geçtiğimiz hafta hangi kitapların çok sattığına bakıyoruz. Kitapça devam ediyor.
Kitapça devam ediyor. Şimdi de geçtiğimiz hafta D and R mağazalarında hangi kitapların çok sattığına bakıyoruz. Biz sizin için ilk on arasından beşini seçtik. sekizinci sırayla başlıyoruz listedeki turumuza. Genç bir kadın yazarın Zadie Smith'in Londra'nın kenar mahallelerini anlattığı romanı İnci Gibi Dişler bu hafta sekizinci sırada. Kitap Everest Yayınlarından çıkmıştı. altıncı sırada Soner Yalçın son kitabıyla yer alıyor. Teşkilatın iki silahşörü bir dede ile torunun ortak kader çizgisini anlatıyor. Araştırma Doğan Kitap'tan çıktı. Harry Potter'ın ikinci kitabı ilki kadar ilgi gördü ve listedeki üçüncü haftasında üçüncü sıraya yerleşti. J K Rowling'in kaleme aldığı roman Yapı Kredi Yayınları tarafından basıldı. Bir maniniz yoksa annemler size gelecek ikinci sıradaki kitap. Ayfer Tunç okurlarını yetmişli yıllara götürüyor bu çalışmayla. Bu kitapta Yapı Kredi Yayınları'nın. Ve birinci sırada yine Ahmet Altan var. Kadınlar, Aşk ve İsyan, İsyan Günlerinde Aşk. Roman listedeki üçüncü haftasında birinci sırada. Yayın evi Can Yayınları. Sıra geldi sorumuza. Birazdan çocuklar için yazılmış klasik bir eserden bazı satırları paylaşacağız sizinle. Uçarak düşler ülkesini ziyaret eden bir kahramanı var bu eserin. Bu kahramanın ve onu yaratan yazarın adını biliyorsanız lütfen kitapça et c n n türk nokta com nokta t r adresine yazın ve Akbank Kültür Yayınları'ndan bir armağan kazanın. Ayrıca bize kitap dünyası ile ilgili her konuda yazabilirsiniz. Biliyorsunuz kitapça konuşmaya devam ediyoruz. Eğer şanslı biriyseniz bazen gözlerinizi kapatınca karanlığın içinde tatlı, uçuk renklerden oluşan şekilsiz bir havuzun durduğunu görebilirsiniz. Gözlerinizi zorlarsanız havuz şekillenmeye başladığı gibi renkler de öylesine canlanır ki gözlerinizi biraz daha zorladığınızda yanıp tutuşmaya başlarlar. Ama bundan önce koyu görürsünüz. Bu ana karada ona bu kadar yaklaşabildiğiniz tek andır. İkinci bir an daha olabilseydi köpüklü dalgaları da görebilir ve deniz kızlarının şarkılarını duyabilirdiniz.